Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Ligi'nde Manchester United ile Chelsea karşı karşıya geliyor. dokuz karşılaşmadan on bir puan toplayan Manchester United son maçında kupada Leicester City beş iki mağlup etmişti. Ligde de West Ham'a iki bir kaybeden Manchester United iç sahada Chelsea karşısında kazanmak istiyor. Chelsea ise on yedi puanla beşinci sırada yer almakta. Geçen hafta Newcastle'a iki sıfır kaybeden Chelsea, Manchester United deplasmanından puan ve puanlar çıkarma peşinde. İki takım arasında oynanan son karşılaşma dört üç Chelsea galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Yine keyifli ve gollü bir maç olmasını bekliyorum. K G var bir nokta yirmi dört on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.